Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. O gün kardeşim Poyraz Yaman'ı tamı tamına yedi bin kupa yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hem konuşacağım hem de maça gireceğim. Bu videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Mega kutu açacağız. İnşallah onun içinden bir şey çıkar arkadaşlar. Hemen Edgar'la ortadaki kutuları kesmeye gidiyorum. Gidiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alıyorum şu an kutuları. Şu an kaç yük? Evet, daha baştan yedi yük yaptık. Bu arada videonun içinde Poyraz da var. Ee, hesabın sahibi Poyraz, nasılsın?
İyiyim. Şimdi biz şimdi biz bizim hepsini tekrar besliyoruz. İlk baş yaptık biz de. Şimdi biz
Dur Poyraz, şu Colette'i keseyim. Evet arkadaşlar, Poyraz bir şeyler diyor. Neyse şimdi bir enerjimiz olsun. Tamam, Colette kendi selasını okudu. Neyse aldım. Poyraz gel gel. Evet arkadaşlar, on yükümüz var. Çok iyi gidiyoruz. Şurada bir search görüyorum. Bad Girl. Hemen onda zıplıyorum. Aldım. Tamam. Orada bir sekiz bit görüyorum. sekiz bit sen de bitten. sekiz bit de aldım. Arkadaşlar bu kupalar da kolay kupa kasılıyor. Çünkü Poyraz sekiz bitle pardon. Aa! Edgar'la çok oynayan bir kişi değil. Evet. ikinci olduk. Belliydi. Poyraz gel, mega kutuyu açıyoruz. Arkadaşlar yedi bin kupaya geçtik. yedi bin beş kupa olduk. İnşallah altı yazar. İnşallah altı yazar ama aksesuar çıkmaz inşallah. Neyse açıyoruz. Poyraz sen dokun.
bastım. Bak basıyorum. Bastım.
Dur bas. Dur dur kabul etmiyor.
Bastım.
Bas. Bastık. yedi yazdı. yedi yazdı. Oha. Gel gel, yedi yazdı. Oha. yedi yazdı. Lu. Bir dakika, ekran görüntüsü aldım. Lu. sekiz bit.
Yedi.
sekiz bit Dynamike.
Dynamite.
Dynamike. <laughs> B.
Bir. Yedi.
Jesse. Dokundum. Ya of. Basıyorum. Bastım. Bana çıktı. Bana çıktı. Bana çıktı. Bana çıktı. Bana çıktı. Oha. Oha, Byron çıktı. Byron çıktı. Byron çıktı. Byron çıktı. Byron çıktı. Gördünüz arkadaşlar, Byron çıktı. Çok bağırdık arkadaşlar. Videonun sesini biraz kısın. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Byron çıktı. Bir de jeton katlayıcısı verdi. Gördüğünüz gibi. Oha, hala şokumu atlatamadım. Şuradan hemen bir Byron seçeyim. Bu arada evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.